Bizler Allah'ın kulları, İslam dininin mensupları ve İslam dininin içerisinde ehl-i sünnet akidesine bağlı Nakşibendi dervişleriyiz ki diyor Şeyhimiz Nazım Kıbrıs Hazretleri, Nakşibendi olmamızla da iftihar ederiz, övünürüz. Allah'ın ulu bir lütfudur bu çünkü. Bu harika yolda olmak, bu harika yola girmiş, kabul edilmiş olmak yani. Hakkını vermek tabi bizden çok uzakta olabilir ama elhamdülillah ki kabul etmişler bizi, dualarına girmişiz, halkalarına girmişiz. İnşallah mahşerde de ahirette de beraber olmaya kabul edilmişiz. Onun için hamdü sena Mevlamıza, hamdü senalar. Bu yolla yürürken tabi dikkat etmemiz gereken bir takım esas var. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunlardan en önemlisine dikkat çekiyor ki Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri, bu yolda giderken kardeşim enaniyeti bir kere bir kenarıya bırakacaksın. Enaniyet nedir? Benlik sevdasıdır. Ben yaptım. Muhtemeldir ki bu sohbet herhalde yöneticilerden birkaç kesimin de sohbette bulunduğu bir sohbet ki <laughs> onlara özellikle söylüyor yani. Allah'ın dinine hizmet etmek en büyük şereftir. Fakat bu hizmeti ederken sen yapmadığında kardeşin yaptı. Burada hizmete yönelmek lazım. Elhamdülillah bu hizmette oldu, bu hizmette insanlara yetişti. Konuya böyle bakmak lazım. Ben yapmadım o yaptı, benim yapmam lazımdı diye bakarsan bu bakış şeytanın bakışıdır. Bu enaniyet dolu bir bakıştır. Dersen ki sen ben yapmam lazımdı, o niye yaptı? Şeytanın sınıfındasın. Şeytan da öyle yaptı çünkü. Bunlar benim yapmam lazımdı. Ben ondan daha üstün idim. Ben daha iyiydim. Ben daha çok çalışmıştım. Bu yoldan gidersen bu enaniyet hastalığıdır. Şeytanla bir olursun o vakit diyor. Ha, bu mübarek yolla buna dikkat etmek lazımdır. Hizmet ehli özellikle tabii ki hizmet etmek çok büyük faziletleri ele getirir. Doğru. Hizmet edeceksin. Hizmet ederken önüne ne çıktıysa onu yapmak senin vazifen. Eksiysen gör ya. Yapılan birisini o yaptı, yok o yapmayacaktı ben yapacaktım diye hastalığına düşme. Onun birisi tutmuş elhamdülillah ucundan. Tutulmayan ucu bak, onu gör, onu tut, onu yap. Böylece kavgalar da bitmiş olur. Sükunet bulmuş olur. Zaten biz kaza ve kadere iman eden insanlar değil miyiz? Allah'ın verdiğine razı olmak değil mi vazifemiz? Allah o kuluna onu vermiş. Bize de bunu tayin etmiş. Bize lazım olan ya ona niye onu verdi de bana bunu verdi demek değil. Bize verileni Allah'ın en güzel istediği şekilde eda edebilmek. Buraya yönelmemiz lazım yani. O zaman kavgalar biter.
Allah'ın verdiğine razı olmak imanı da böyle güçlendirir. Ama genel olarak yani tarikatların içerisinde de var, cemaatlerin içerisinde de var, devlet yönetiminin içerisinde de var. Hep ona niye verildi, bana niye verilmedi? Ona niye verildi, bana niye verilmedi? Bu yolla yol gitmez, gitmez. Bu enaniyet olur. Layık değil ise, o işi yapacak kuvvete sahip değil ise, tarikatın içerisindeyse zaten mürşid onu görecek yani. O senin vazifen değil ki. Bir yere birisi tayin edildi. Sen cüz'i ilmin ile, kasir bakışın ile o insanın o işi götüremeyeceğini biliyorsun. E sen biliyorsun da senin başındaki bilmiyor mu? O da biliyor yani. Oraya tayin ettiyse vardır bir bildiği. Senin üzerine vazife değil ki bu. Tarikatın içerisinde hele daha da bir edepli olmak lazım. Devlet nizamında ise senin söyleyebileceğin sadece şudur. Dersin ki bu kardeşimiz bu işi yapacak kuvvete sahip değil. Ama bunu söylerken de ondan alın da bana verin hastalığıyla söylüyorsan bu yine bu da hastalık yani. Bu hastalıkla çünkü oraya çıkan adamın daha beter tehlikeleri olur. Allah muhafaza buyursun. Onun için he, böyle bir harika yolun yolcusu olduysak ilk etapta bir kere şeytanın sınıfına ayrılacağız. Enaniyetle yol almak yok.